Arkadaşlar ben Kerem.
Ben Muhammed.
Ee, beraber Survival Games oynuyoruz. Kanka ben seni gördüm. Zıpla bakayım bir. Ha tamam.
Kerem o sol tarafa doğru gidiyoruz. Benim arkamda tuvaletler var. Tuvaletlerin oradan chestlere doğru gidiyoruz. Tamam mı?
Tamam ben sen, senin olduğun senin olduğun yere doğru geliyorum hadi.
Ortaya dal ama ortaya dal. Ortaya dal.
Geliyorum kanka. Tuvalete girdin sen şu anda. Değil mi?
Yok tuvalete girmedim. Gel gel. Tuvalete gidiyorum gel.
Gel gel.
Gel sana bir sürü zırh aldım gel.
Gel gördüm kanka, gel gel. Diğer tuvalete mi girdin lan sen?
Oğlum arkada ev var ya bir tane morlu. Ben oraya gidiyorum her zaman.
Tamam ben de oraya gidiyorum kanka şu anda.
Gel. Gel gel. Al sana eşya al.
Ver.
Tecrübe iksirim de var.
Ver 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 ver.
T N T var kanka bende. Altın avuç var. Bir tane de altın var.
Kanka şurada bir chest var, orayı ben açayım.
Alttaki chest'i mi?
Aa giremedik. Neyse şurada bir şey. <gasps> Oo bayağı bir şey buldum ben.
Ne buldun?
Gel kanka sana hediye atayım gel.
Bekle ben yukarıdayım abi.
Yukarıdan gel de. Yukarıdan gel de sana bir hediye atayım ben gel. Gel bakayım gel.
Abi.
Gel aşağıdayım gel. Gel sana bir hediye atayım gel. Al bakayım.
Hadi gidelim.
Şu şeyi de atayım, deri kaskı.
Gel gel buradan gideceğiz gel. Hadi.
Neredesin?
Abi zıpla oradan gel hadi.
Neredesin oğlum ha?
Abi gel. Çıksana dışarı.
Ha tamam çıkıyorum, bir dakika, lag var lag. Stick var bende bu arada. Bir tane daha altın bulayım ya, hemen altın e, kılıç yaparım.
Abi demir olsa daha iyiydi ama. Çocuk geliyor yalnız kaç. Topukta Kerem, topukta Kerem, topukta. Al zincir bot buldum sana al.
Çocuğa şöyle.
Al. Bende bir tane ayrım var. Var mı ayrımı?
Bende stick var.
Gel gidelim şuraya gidelim gel. Lag var.
Neredesin oğlum sen?
Serverda çok pis lag var. Ya bende var ya serverda var.
Bende de var bende. Neredesin sen?
Bir ayrım daha buldum kanka, ortaya gidiyorum ben.
Stick var mı sende?
Kerem neredesin?
Arkandayım gel gel.
Gel gel ortaya gidelim, beni korusan gel.
Stick var mı sende?
Yok ortaya gitmeye gerek yok, binanın içinde var. Var var Steam. Yok lan stick yok bende.
Bende var gel.
Ha gel gel hemen. Binanın içinde var şey. Çalışma masası yukarıda üst katta var gel.
Aynen aynen. Bir tane de ben altın buldum.
İyi ki o chest'i açmaya gitmişim ha. Ben açtılar sandım ama açmamışlar.
O lag var. O fena lag vardı yani.
Kerem getir Steam'i getir.
Bekle getiriyorum. Hop.
Getir.
Al bakayım.
Ver. Demirim altını var mı sana da altın kılıç yapalım.
Bende altın var bir tane.
Bende de var bir tane. Stick var mı?
Yok işte stick yok.
Ha stick buluruz gel gel.
Altta chest var o. Alttaki chest açayım mı?
Nerede?
Denizin orada var ya.
Gel.
Burada chest yok muydu ya?
Var var gel. Şurada var gel. Altın buldum gel sana.
Altın.
İki altınımız oldu. Ama
Stick lazım. Bende bir tane altın vardı.
gel şu binalarda buluruz gel. Lag var. Of lag'a bak.
Bende de lag var da. Arkadaşlar kusura bakmayın. Lag fena var yani serverlarda. Her serverda var.
Abi M C S G'de olmuyor mu ya? Çocuk geliyor. Sen kimsin lan? Sen kimsin? Sen kimsin bize doğru karışıyorsun?
Çocuğu mu öldürdün?
Çocuğu alamazsam yüz yılın şeyi. Kanka gel sana altın balta buldum gel.
Aldın abi.
Gel. Çabuk gel çabuk.
Gel alttayım gel.
Gel al şunu al.
At bakayım.
Kanka stick buldum stick gel.
Yemin et.
Iron'ın var mı iron'ın?
Yok.
Bir iron'ın daha olsaydı sana şey yapardım gel.
Gel kanka yukarıda belki buluruz gel.
Tamam gel şurada çalışma masasından sana şey yapacağım gel.
Ben yukarıdayım, yukarıya çıktım.
Oğlum. Oğlum gelsene aşağı sana şey yapacağım.
Ya belki aa burada chest var bir dakika. Belki stick bulurum abi. Gel.
Abi stick buldum ben buldum.
Ya belki iron bulurum oğlum, bir sus Allah Allah. Elmas buldum.
Elmas buldum. Bir elmas daha gerekiyor yalnız kere.
Tamam belki onu da bulurum Allah Allah. Değil mi arkadaşlar yani?
Kılıcını yaptım getiriyorum.
Bitir ya. İki tane chest buldum burada. Aa iron buldum.
Getir getir. Ben stick'i harcadım yalnız.
Stick. Stick de buldum.
Ha getir çabuk evdeyim ben bekliyorum o büyük binada gel.
Kanka bekle, bir tane daha chest var burada.
Tamam açma daha gel hadi.
İki tane stick buldum.
Tamam çabuk gel hadi.
Kanka bir dakika.
Ay. Abi bu eli biz alıyoruz hadi.
Amin. Bir de elmas buluyormuşum var ya.
Kanka hadi seni bekliyorum bak balkondayım ben.
Bir dakika çıkış yolu nerede ya burada? Kanka bir de taş kılıç var bende.
Binanın balkonundayım gel hadi.
Tamam bekle geliyorum.
Altın kılıç yaptım ben bir daha abi ya.
Olsun olsun. Hayrına veririz birisini.
Gel gel bak balkondayım gördün mü beni?
Gördüm gördüm bekle. Geliyorum. Lag var abi.
Gel. <laughs>
Bir de video çekiyorum. Bayağı bir yani lagdan dolayı kasıyor. Geliyorum bekle.
Göğsümden anlama kalbini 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 şiyor.
Elmas buluyormuşum var ya. Bir tane daha Steam var benim.
Bulamazsın ki.
Ya bir de buluyormuşum yani düşün.
Çok, çok zor, acayip zor. Gel reis.
Ya ben oraya bazen geçemiyorum lan.
Al yak kılıcını al.
Lan geçemiyorum ben bazen oraya ya.
Kerem ya.
Bekle ya, geçeriz, sıkıntı yapma.
Bende Ender gözü de var.
Ama ben o çözü dedim herhalde açmamışlar, gittim. Bayağı bir şey bulduk ya.
Al.
Bak geçtim, ver bakayım. Ver demirlerimi.
Al. Bir tane oğlum demir.
Bu el yani belki bizde olabilir. Allah niye ben şöyle bir şey yaptım ya.
Tamam.
Ben de altın avuç falan. Kanka bir elmas bulursam gerçekten ben
Hadi gel. Şuradan çıkalım gel.
bir elmas daha bulursam gerçekten süper olacak. Elmas, hemen elmas kılıç olayına girerim. Hatırlıyorsan ee, ben yaparım ya, sık var.
Kim yapacak elmas kılıcı? Kim bulursa yani kim?
Elması. Çocuk var.
Ha elması kim bulursa. Çocuk gel dal dal dal. Dal alırız gel.
Kaçıyor, gel sen gel. Uy hem de iki tane. Oo yaktı beni lan.
Beni yakamadı. Beni yakam yaktı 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 beni yaktı yaktı. Ben kaçıyorum.
Aşağıda su var, ben oraya iniyorum.
Ben şu an kaçıyorum.
Hah benim gitti abi yanmam. Gel gel. Kaçma gel.
Ben Ender gözü attım bir yere. <laughs> Kaçtım ben sudayım.
Aşağıdaki suda mı?
Ender gözüyle kaçmaya çalıştım evet.
Aşağıdaki suda mısın?
Evet. Suyun içindeyim şu an. Çocuk karşıma çıktı. Oha öldüm ben.
Öldü.
Acayip bak kanka. beş canım vardı gitti beni öldürdü ya.
Kanka bekle, belki ben yani bir şeyler yaparım inşallah.
Seni izliyorum tamam. Git git oraya hiç gitme oraya gitme gitme. Çocuğu hiç alma. Git oradan dümdüz git bak. Odunluklar var ya odunlukların üstünden zıpla.
Tamamdır.
Tamam git oradan zıpla. Çık oradan hadi. Çık. Şu ilerideki ev var.
Evet, çiftlikte çiftlikte chest var biliyorum.
Bambar kırmızı ona git.
Burada biri ölmüş herhalde, neyse boşver. Neyse şu gereksizleri atayım ben. Şu kılıcı falan atayım.
Abi diğer çocukların durumu fazla iyi değil. Tim çok ama tim.
Tim çoksa ben alamam o zaman ya. Çünkü e,
Ama abi sonunda ölecekler üç kişiyle deathmatch'e kalacaksın sonuçta yani. Büyük ihtimal.
iki, şu anda on bir kişi var.
Aldın mı sen chest? Açtın mı?
Kanka şu burada chest bulamadım. Yok.
Var oğlum burada bak. Şu yukarıdan çıkacaksın gel bak gel gel. Gel. Eve gel.
Yok.
Şu merdiveni çık şimdi.
Çıkıyorum. Çıktım.
Şimdi şu odunluklar var görüyor musun? Bak bunların üstünden çatıya çık. Gel arkandaki arkandaki.
Şu mu?
Gel gel orada değil odun diyorum abi. Saman mı diyorum ya.
Tamam ya oğlum.
Şuradan yukarı çık. Çık yukarı. Abi bir parkur yapamıyorum ya. Kerem parkuru sıfır arkadaşlar.
Buradan nasıl çıkacağım ben?
Çık abi şu karşı. Ha gel ileride ses var.
Bir şey yokmuş ya. Ama altın elma var.
Altın elma iyi oğlum işte daha.
Kanka şu üstündeki e, zincirleri atayım ya. Altınları falan, baltayı.
Bir kişi daha öldü. dokuz kişi kaldınız.
Üç kişi mi?
dokuz dokuz.
Dokuz oğlum, ne üçü ya, şaşırttın lan beni.
Atlama atlama sakın atlama. Aşağıda çocuk var Kerem.
Alır mıyım lan? Bak bakayım şöyle.
Tim tim tim. Sakın inme aşağı. Sakın inme.
Tamam.
Tim. Biri balta biri demir kılıç. Geliyorlar kanka. Ben dediğimde atlarsın tamam mı?
Aşağı.
Ha. Bekle şimdi. Dur hiçbir şey yapmıyorlar şu an. Atla Kerem.
Tamamdır, ben kaçtım. Sağ olasın.
Arka taraftan mı kaçtın?
Ha. Abi elmas bulsam var süper olacak ya.
Aa iyi kaçmışsın ha. Güzel. Ha oralarda ilerlerde ses var. Yukarı çık, yukarı doğru git, yukarı doğru git. Oradan dümdüz yukarı kaptır, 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 kaptır.
İzliyorsun değil mi sen beni?
Kaptır, kaptır, evet oradan dümdüz yukarı kaptır.
Şöyle hemen yukarıya çıkalım.
Lava düştüm abi.
Şurada chest mi var? Tuzak mı abi bu? Tuzak.
Tuzak, tuzak.
İyi ki de gitmemişim ha, söylemişsin.
Gel şurada chest var bak, gel şuraya aç. Chest.
Yukarıya çıkıyorum bir dakika.
Chest, kes. Bak gel. Gel şu aşağı gel. Aşağı in aşağı.
Oğlum bir dakika ya.
O geldiğin yere in abi, chest var chest.
Şuraya.
Gel aşağı o daha demin ha. Bak karanlık var şurada bak kenarda bak. Sağda. Oraya aç.
Açtım, bir şey yok.
Ha, almışlar mı?
Burası tuzak değil mi?
Abi hayır şurada chest vardı biliyor musun?
Orası tuzak olduğuna göre şuradan şöyle.
Oraya gitme. Oraya ilerlere gitme, chest yok.
Yukarıya doğru çıkmaya çalışıyorum.
Aha bir çocuk daha öldü ileride.
yedi kişi kaldık ya. Deşment'a kalırsam iyi olur ya.
Bakayım diğer çocukların tipler nasıl? Abi biri yanıyor şu an. Timli, timler. Arkalarında bir çocuk var demir set.
Benim bir şeyim yok ya. Ee, neydi? En, en üstte gidiyor ya.
Babacan diye bir çocuk var kanka. Sana yakın olan o.
Kanka chest buldum da açamıyorum. Vallahi açılmıyor chest.
Orada tek takılıyor.
Ha.
Kanka bir tane team gördüm ben şu ana kadar.
Bir şey.
Başka yok.
Yemeği alayım.
Bir team var kanka. Sadece bir team var. Onların da durumu fazla iyi değil. Ama demir kılıçları falan var yani. Onu söyleyeyim de.
Abi demir kılıç. İkisini de mi?
Kerem oradan aşağı kaptır.
Kanka yalnız e, benim şeyim yok ya.
Uçak pistine in.
E, chest plate'im yok.
Bakayım. Yok hiç yok evet. İn oradan aşağı uçak pistine in.
Oraya doğru kaptırıyorum, tamam. Altın elmam var zaten.
İyi video çıkar inşallah ya.
E, iyi çıkıyor şu anda. Şu anda arkadaşlar hani izlerlerse beraber de çekebiliriz isterlerse. Skype verirlerse. Hava havalimanındayım şu anda.
Hem işte oralarda ses çok. Dolan orada.
Hiç çocuk çocuk var mı? Aa, aa kastı, bir dakika lag oldu. Ha güzel, tamam.
Çocuk var mı bakayım? Kanka iki çocuk kapışıyor şu an. Hayır birbirlerine vurdular ama team herhalde. Yok biri oha biri ihanet etti kanka team.
Tamam onlar kapısın.
Ama yok kapışmayı bıraktılar oğlum.
altı kişi kaldık zaten.
Oğlum bir çocuk vur eşyalarını bıraktı gitti. Abi hiç anlamadığım olaylar oluyor.
Neredeler onlar? Ben bir yere...
Oğlum bunlar lan şey lan bunlar. <laughs> Hack oğlum bunlar. Full demir set oldular şimdi birden.
Valla.
Anlamadığım anda.
Hey abi o zaman ben yani her türlü ölürüm yani.
Abi çünkü bana beni öldüren çocuk bunlar. Beni nasıl öldürdüklerini gördüm. beş canım vardı. Bir vuruşta aldı beni ya.
Kanka ben şu anda bir yere gidiyorum. Benim bak yani.
Abi bunlar salak ya. Birbirlerine devamlı zincir bot veriyorlar, şey veriyorlar. Chest plate veriyorlar. Demir hepsi de ha. Bak biri de bot verdi şimdi.
Oğlum ben hack olabilirler o zaman ya.
Kanka o hani sen chest açmışsın ya evlerin orada.
Hı.
Orada bir sürü eşya var kanka. Çocuklar bıraktı oraya hep.
Kanka şu anda ben oraya gidemem. Ben şu anda yemeğim yok zaten.
Gidemezsin, çocuklar var çünkü. Şimdi gidebilirsin ama. Gidiyorlar.
Bir altın elmam var şu anda.
Kerem git Kerem.
Abi ben şu anda karanlık ya. Nerede olduğumu bilmiyorum. Şu anda kamyonun oradayım.
Kamyon senin bir bakayım ben. Telegram Kerem. Ha dur bakayım, yakın mısın dur. Sen bayağı uzaksın herhalde ya.
Kamyondayım abi.
Şu an oradasın sen ya. Yok yakınsın. Kerem kamyonun oradan yol var ya, dümdüz kaptır yoldan.
Ön tarafından.
Ha ön tarafından. Kamyonun ön tarafından dümdüz kaptır.
Kaptırıyorum.
Yol ama yolu takip ederek git.
Tamam, yolu takip ederek gidiyorum. Dümdüz gidiyorum şu anda kanka.
Dümdüz git ha. Ortaya doğru gidiyorsun şu an.
Evet. Bir kamyon, bir kamyon daha var, otobüs mü ne?
O garaj işte şimdi. İlerle. İlerle ilerle sen.
Dümdüz kaptırıyorum ben.
Kaptır kaptır kaptır. Kep şu kaptır.
Kaptırıyorum. Yolu takip ediyorum şu anda. Arabaların oradan geçiyorum.
Ha, sağa doğru dön şimdi.
Şuradan.
Ha. Sonra sol yap.
Buradan tamam. Şimdi.
Ha, bizim geldiğimiz yol, hatırladın mı buraya? Şimdi dümdüz git, dümdüz git, dümdüz git, dümdüz git.
Evet.
Yoldan git ama.
Tamam gidiyorum.
Şu arabanın içinde bir chest var. Onu aç.
Arabanın içinde.
Var var, o arabanın içinde var.
Bir şey yok. Bir şey yok kanka.
Açmış sen bak.
Bir şey yok, bir şey yok.
Şimdi yoldan dümdüz git.
Yoldan mı gidiyorum? Ortada bir şey var, ona bakayım.
O ateşli yol var. Ateşli, ateşten devam et. Ateş var. Yoldan full devam et. Yoldan.
Gidiyorum.
Ha, dümdüz devam et. Ha, tamam.
Tamamdır.
Dümdüz devam et. Dümdüz yoldan devam et.
Yalnız yemeği, yemeğim yok benim.
Kaptır.
Altın elma yemek zorundayım şu anda.
Yemeği yok mu?
Yok.
Tamam ye neyse hadi.
Yok yok. Boş ver ya. Bir kalp gitti zaten. Bir şey.
Tamam oradan dümdüz çık. İleride bir sürü şey var. Eşya var.
Kan çocuklar orada değil ama değil mi?
Yok yok gel gel, bir sürü eşya var. Chest plate var mı? Var. Bir tane deri, deri set var. Ee, deri al, şey demir.
Oo.
Heh, al onları.
Demir kılıcı alayım.
Al al hepsini al. Tamam şimdi envanter düzeni çek, ben seni koruyorum hadi.
Sen nasıl koyuyorsun lan beni?
Ya oğlum yani şey bakıyorum yani etrafa, haber vereceğim.
Hah, mantar güveç buldum. Tamam, onu yiyeyim. Ay altın elma yiyordum lan yanlışlıkla. Tablo varmış. Şu tabloyu da şuraya asayım şöyle.
Tamam şimdi beş dakika daha dayan. altı kişi kaldı.
İnşallah dayanırım abi ya. Şurada eve giriyorum sığınmak için. Kanka evin çatısına mı çıksam?
Şimdi nasıl durum?
Kanka şu anda ben ee, senin dediğin yerdeyim şu anda. Bekliyorum orada. Çocuklar nerede yani onu söyle. Şu anda eşyaları aldım yerdeyim.
Ee, iki dakika bekle, bir işim var.
Kanka bir kişi daha öldü. Beş kişi kaldık. Kanka.
Efendim.
Bir kişi daha öldü. Çocuklar nerede sen onu söyle bana.
Şimdi bir dakika bakıyorum. İki dakika bir işim vardı da arkadaşlar, kusura bakmayın. Bir çocuk arabada saklanmış bekliyor. Yalnız nerede onu bilmiyorum. Bakacağım. Sana yakın mı diye.
Ben
Kerem sana yakın.
nerede?
Gibi. O geldiğin yoldan dümdüz gel.
Daha demin geldim yoldan.
Ha, daha demin geldiğin yoldan gel.
Evet, çocuklar nerede? Diğerleri nerede? Ona göre geliyorum.
İki tane team var kanka. Bir çocuk öldürdüler onlar da daha demin.
İniyorum kanka. Ateşli yoldayım şu anda.
Bakayım şimdi sana bakacağım ben orada mısın diye.
Ateşli yoldayım.
Tamam. Gel ilerle.
Yolu mu takip edeyim?
Yolu takip et. Geldiğin yoldan devam et.
Çocuk nerede?
İndin mi ateşlerin oradan?
Şu anda ateşlerin oradan geçtim.
Geçtin, gel gel gel. Ha gördüm seni, dümdüz gel. Dümdüz git dümdüz. Garajı da geçeceksin. Otogarı. Şey işte otopark.
Tamam. Oraya da geçiyorum şu anda. Sağa dönüyorum. Yolu takip ediyorum.
Sol sol sol.
Sol. Tamam.
Otogarı, otoparkın içinden git. Ha.
Tamam.
Dümdüz devam et. Dümdüz devam et. Dümdüz devam et. Çocuğu alırsın sen. Kesin alırsın. Yukarıda helikopter gördün mü bak? Solda. Arkanda. Gördün mü?
Yok. Şu anda göremiyorum.
Tam dümdüz devam et. Senin şeyin düşük herhalde görüş mesafen. Dümdüz devam et.
Heh gördüm. Tamam gördüm.
Solda bak şimdi gördün mü?
Gördüm.
O helikopterin içinde çocuk işte. İndi bak hatta helikopterden.
Alır mı yani?
Bak şu an indi. Alırsın. Kes büyük ihtimal yani yüzde yüz alırsın ya. Çocuğun, çocuk seninle aynı durumda gibi. Kılıcı da gözükmüyor çocuğun. Parkur yapıyor şu an. Helikopterin içine çıkacak. Ha işte o çocuk. Al Kerem onu. Öldür onu. Öldür onu. Aa kılıcı varmış lan. Demir kılıcı varmış. Kerem vurursun. Kerem iki vuruş canı kaldı Kerem. Büyük ihtimal. Kerem düştü zaten. Kerem çabuk Kerem. Hadi. Hadi aslanım. Al öldür onu. Deathmatch başlasın. Hem chestplate alırsın hadi. Hadi Kerem. Hadi Kerem hadi hadi.
Aa, kovalıyorum da zor ya.
Oku yok mu hiç ya? Yemek yiyecek. Altın avuç yiyecek. Dikkatli ol. Yem
Keşke Ender gözü.
Kerem çakmak var elinde. Dikkatli ol. Çakmak var elinde. Bak. Dikkatli ol. Kontrollü git. Havuç var şu an. Altın elma yiyor. Altın elma yedi Kerem. Oo şimdi canı hızlı, çok hızlı dolacak ya. Bir buçuk dakika kaldı. Bunu al, öldürseydik iyiydi ya. Kerem, Kerem suya atla.
Takdir.
Kerem çabuk suya atla. Kerem çabuk suya atla. Suya atla, öleceksin. Öleceksin. Ben ne dedim sana?
Öldüm be.
Neyse arkadaşlar bugünlük bizden bu kadar.
Bizi izlediğiniz için teşekkürler. Abone olmayı unutmayın.
İyi günler. Kerem.